Merhabalar. Bu videoda CNC tezgahlarda hareketi ileten kremayer ve vidalı mil sistemlerini anlatacağım. Bu sistemlerin ortak noktası rotasyon hareketini doğrusal harekete çevirmeleridir. Birçok farklı sektörde kullanılan makinalarda en yaygın görülen hareketi ileten elemanlardır. Kendi içlerinde çok çeşitli kombinasyonlara sahiptirler. Vidalı millerden başlayacak olursak bu sistemler bir somunun vidanın döndürülmesiyle hareket etmesine dayanır. Vidalı mil yataklarından, bilyalı somundan ve vidalı milden oluşurlar. Bu sistemler için vida adımı, vida çapı, kullanılan somun ve vidalı mil uç yatakları ve milin uç yatak işlemleri değişken parametreler arasındadır. Vidalı miller kendi etrafında döndürüldükleri için belirli değerlerde rezonansa girme eğilimindedirler ve tasarım yapılırken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biridir bu. Ayrıca yine aynı şekilde vidalı milin kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı boyu kısa tutulmalıdır. 3 metreden uzun vidalı mil sistemleri uygulanmamalıdır. Kremayer sistemine geçecek olursak bu sistem kremayer adı verilen hareket doğrultusu boyunca açılmış bir dişli ve pinion adı verilen dönerek kremayer üzerinde hareket eden bir dişliden oluşur. Bu sistemin değişken parametrelerinden bazıları diş modülü, uzunluk, diş kalınlığı, pinion çapı, helis veya düz diş açısıdır. Kremayer sistemler vidalı millere göre daha ucuzdurlar, daha uzun mesafelerde kullanılabilirler, uygulama kolaylığı bakımından avantajlıdırlar. Ancak sistem boşluğu vidalı mile göre daha fazla olduğu için hassasiyetleri düşük ve eksenel kuvvet kazanımları daha azdır. Kremayer ve vidalı millerle ilgili her türlü soru, görüş ve öneriniz için maintek.com.tr adresinden bizimle iletişime geçebilirsiniz.